Ben bu kitap için çok çabaladım. Kimi zaman hastalıklardan, kimi zaman insanlardan, kimi zaman da hayatla mücadele ettim. Etmeye de devam edeceğim. Çünkü bunun için çok güçlü sebeplerim var. Kronik akciğer hastasıyım. Hastalığımı seviyorum. Barışığım. Kimi zaman nefes alamayıp ağlasam da bana kattığı değerlerin farkındalığı beni mutlu ediyor. Ne kadar şükretsem az. Kitabımda da yer verdiğim bir konunun üzerinde durmak istiyorum. Lütfen beni iyi dinler misiniz? Bizi hastalık yıpratmıyor. Bizi insanların kalıpsal zihniyetleri yıpratıyor. Lütfen destek olmasalar da yorumsuz kalsınlar. Bu durumdan şikayet eden yalnızca ben değilim. Bizlere örnek olan Neslican Tay'ın da sıkça bahsettiği konu bu. Kitabımda Nesli'den de bahsettim. Bir videoda ben ölmek istemiyorum, kitaplarda, filmlerde yaşamak istiyorum demiştim. Bu sözleri duyduğum gün Nesli'nin vefatıydı. Ve söz verdim kendi içimde. Ben Nesli'yi yaşatacağım. Tüm zorluklara rağmen ben sözümü tuttum. Çok şükür. Kitabım çıktı. İnanıyorum ki bu kitapla birçok insan bakış açısını değiştirecek. Ülkemizin farkındalığı ve mutluluğu artacak. Vallahi tüm çabam bunun için. Çünkü ben atamızın ve şehitlerimizin minnettarlığını tüm hücrelerimin derinliklerine kadar hissediyorum. Söyler misiniz? Bize yakışıyor mu her karışı şehitlerin kanıyla sulanmış bu ülkede yaşayıp her şeyi bahane edip mutsuz olmak? Ben mutluluk ve üretkenlik arasındaki bağı çok iyi biliyorum. Bunu bildiğim için hastanede de olsa bu kitabımı tamamladım. Şimdi sıra sizde. Kitabım ruhunuza ışık olması dileğiyle. Sevgiler.